Hülya Koçyiğit, Yeşilçam'ın önemli isimlerinden biri olarak sadece sanat kariyeriyle değil, aynı zamanda uzun ve mutlu bir evliliğiyle de tanınıyor. 76 yaşında olan Koçyiğit, Fenerbahçe'nin eski futbolcularından Selim Soydan'la geçirdiği 56 yıllık evliliğiyle de parmakla gösterilmeye devam ediyor. Hülya Koçyiğit, 1968 yılında nikah masasına oturduğu eşi Selim Soydan'la tanışma hikayelerini bakın nasıl anlatmıştı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Yıllar geçse de zihinlerden hiç silinmeyen, replikleri hala dillerde dolaşan Yeşilçam'ın unutulmaz eserleri ve oyuncuları takip edilmeye devam ediliyor. Yeşilçam denilince akıllara gelen ilk isimlerden biri şüphesiz Hülya Koçyiğit. Şimdilerde sunuculuk yapan Hülya Koçyiğit, özel hayatıyla her zaman parmakla gösteriliyor. 76 yaşındaki usta sanatçı Hülya Koçyiğit, Fenerbahçe'nin eski yıldızlarından Selim Soydan'la 56 yıldır aynı yastığa baş koyuyor. Bu evliliktense kızı Gülşah Soydan dünyaya geldi. 1968 yılında nikah masasına oturduğu eşi Selim Soydan'la tanışma hikayelerini bakın nasıl anlatmıştı. Selim Soydan takım kampı için gittiği Büyükada'da o dönem Yeşilçam'ın en genç ve en güzel kadınlarından biri olan Koçyiğit'le karşılaşınca kalbi hızla çarpmaya başlamış. Bir daha da yavaşlamamış. Sıkı bir takip sonucu ne yapıp edip aklından evliliğin e'si bile geçmeyen Koçyiğit'i nikah masasına oturmaya razı etmiş. Annen annem, kardeşlerin kardeşlerim olsun. Gel Hülya yuvamızı kuralım demiş. Çift 5 Temmuz 1968'de nikah masasına oturmuş. Nikah o kadar kalabalıkmış ki onlar bile nikah memurunun karşısına tam bir saat geç çıkmışlar ve o gün bir kez de şahitlerin önünde söz vermişler ömür boyu beraber olmaya. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.